Gelmeye başladı. İncinaz Hanım ve Özge Hanım takip göndermiş. Onların şeylerini, takiplerini kabul ediyorum. Yalnız beni duyuyorsanız dolandırıcılara dikkat edin. Kimseye para göndermeyin hanımefendiler. Bilginiz olsun.
Aa, kumandan bey hoş geldiniz.
Elya resmi bizi takip etmiş. Açalım paşam demiş. Açtık bakalım değerli dostlarım. Ufak bir teste girip geliyorum.
Geliyor.
Kumandan Bey hoş geldiniz.
Alo, neler olmuş? <laughs> Şıkkır şıkkır. <laughs> Dur dur dur, karışmış buralar. <laughs> Karışmış. Gel. Aşkım. <laughs> Test işe yaradı bu sefer. <laughs> Yine tam geldim, bonusa girmiş. Sensational. Çekin kılıçları. Hadi zalimler, Kloppo. <laughs> Kloppo bize vay demiş. Takip edersen biz değerli dostum çok mutlu olurum. Oğuz kardeşime tekrardan selamlar olsun. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Test başarılı. <laughs> Testini seveyim. <laughs> Şıkkır şıkkır. Dayım merdiveni haydi. Haydi zalimler. Vallahi çok iyi oldu değerli arkadaşlarım. Çok hard oldu ya. Çok güzel oldu ya. Ne diyordu bir paşa sözü? Mor şeker giren yere ne girmez? Söyleyin bakayım. Mor şeker giren yere ne girmiyor değerli dostlarım? Oyunu bozduk sonunda ya. Vallahi oyunu bozduk sonunda. Çok iyi oldu ya. Çok hard oldu ya. Dert girmez. Aynen öyle. Süpersin biracı. Biracı kardeşim benim. Muhteşemsin. Bir nazar daha çıkar mı değerli arkadaşlarım? Olur muyuz kaymandan? <laughs> Yağlama ekibi. Icardi gibi. Sıkkır sıkkır. Çek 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 çek. Kam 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 kam. <laughs> Bütün zararı çıkardık işte. Bu işler bile değerli arkadaşlarım. Ama her zaman ne diyorum? Üzülecek şekilde bu oyunları oynamayın. Borçla, harçla, krediyle, kredi kartla oynamayın. Aynı zamanda bu videoyu YouTube'da da izleyeceksiniz. O yüzden önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere de şu an izlediğiniz videonun altında yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden iyi olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Yaşarsanız da her daim yanınızdayım değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. <laughs> Hard oldu. Hard try. <laughs> Sever misiniz? Oh be. Oh be, bu neymiş ya? Kustu oyun resmen değerli arkadaşlar. Vallahi kustu oyun ya. Sonunda ya iki gözüm. Vallahi sonunda ya. Neler çekiyoruz kaç gündür ya. Donu zor tutuyorum ya. Donu yırttı ya slot oyunları. Vallahi neler çektik ya birkaç gündür.
Yapma ya Erkan. Eritmeyiz herhalde ya bu kasayı da buradan. Neler oldu neler. Biliş neler kaçırdın neler. Geç kaçırmadın herhalde. Emre bir gold party yakışır demiş. İlerleyen dakikalarda bakabiliriz değerli dostum. Sevdim ben bu farm işini ya. <laughs> Bu test işini de sevdim ben. Belli olmaz. Belki devamı da gelir. Yeni rekor kırabiliriz Erkan. Belli olmuyor. Üst üste verdiği anlar oluyor yani. Bilgin olsun. Öyle direkt parayı buldum, kaçtım, kaptım, kamdım falan filan. Ben öyle huyum yok biliyorsunuz. Ben böyle emcüklediğim zaman böyle suyunu çekmem lazım. Böyle suyunu almam lazım değerli arkadaşlar. Vallahi işte şans moduyla girdik Emre. Normalde şans modunu açmıyorum ben bu arada farmlarken. Yani nasıl diyeyim? Ben bonusa girme olasılığını arttırdığını düşünmüyorum. Çifte şans özelliğini değerli arkadaşlar. Bu arada önerdiğim ve oynadığım sitelere de ünlem site yazarak üye olabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. YouTube tarafında da yorumlar kısmından, yani izlediğiniz videonun altında yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Haydi oğlum. Bir daha değdirek. İyi geliyor. Ara ödeme böyle gidelim mi yoksa satın alım mı yapalım değerli arkadaşlarım? Ne diyorsunuz? Biraz daha kovalayalım bana sorarsanız. Ama çok iyi geliyor şu an değerli arkadaşlar. Bence böyle gidek ya. <laughs> Böyle yaslanak biraz keyif yapalım.
Aa, Kumandan Bey hoş geldiniz.
Fey Onur da bizi takip etmiş. Kendisine selamlar olsun değerli arkadaşlarım. Saygılarımı gönderiyorum. Ah yine giriyordu ha bu sanki.
Aa, Kumandan Bey hoş geldiniz.
Alfonso takip etmiş. Ona da selamlar olsun buradan değerli arkadaşlarım. Teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Saygıdeğer arkadaşım benim.
Aa, Kumandan Bey hoş geldiniz.
Kim geldi? Zirveci geldi. Zirveciye de buradan selamlar olsun değerli arkadaşlarım. Takip için teşekkür ediyorum kendisine.
Reis bu ne soğuk kanlık be. Ne yapayım Alfonso? Masanın üstüne mi çıkayım bebeğim? Ne istiyor? Nasıl bir position istiyor? Ne yapayım senin için değerli kardeşim? Bir de alıştık artık yani. Bir de alışmışlık var tabii. 700 kişiye yaklaşmamıza çok az kaldı. Toprağım hangi site? Gör beni.
Aa, kumandan bey hoş geldiniz.
Görmedim toprağım, kusura bakma. Şu an diğer betteyiz toprağım, bilgin olsun. Onur kardeşim şöyle buraya yeni başladık da. Yakın zamanda biz de büyük bir aile olacağımıza ben inanıyorum. YouTube tarafında zaten tanıyan arkadaşlarımız biliyorlar. O tarafta iyiyiz zaten. Bu tarafa yeni başladım Twitch alemine. Hayırlısı diyelim. Yine böyle büyük bir aile olacağımıza da inanıyorum aynı zamanda. Yani soğukkanlılık olmak aslında hayatımızın her alanında önemli. Doğru söylüyorsun değerli dostum. Slot oyunu olur, farklı bir şey olur, daha farklı bir şey olur. Olmak lazım. Kim gelmiş? Links FS yazmış. FS yok, kod var. Kod yaz değerli dostum. Bizi de takip edersen mutlu mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum Onur kardeşim. Sen bizi takip ettin, ettin. Ayağına sağlık, eline sağlık, koluna bacağına sağlık. Çok teşekkür ettim tekrardan. En büyük biz olacağız demiş. En büyük, öyle bir iddia etmeyelim Erkan kardeşim. En büyük olamayız. <laughs> Zor. Çünkü bayağı büyük yayıncı arkadaşlar var. Ama kendi çapımızda bir şeyler yapacağız yani.
Kumandan bey hoş geldiniz.
Paşam YouTube'dan yorumlara baktın, o eleştirenler var. Yayından gelen kesintilere. Daha bakamadım ya o tarafa. Bir bakarız, bir inceleriz. Eleştiri varsa biz de ona göre hareket ederiz. Tabii ki eleştiriler de önemli. Tabii ki sizin düşünceleriniz de önemli değerli dostlarım. Kim takip etmiş? Fırat da bizi takip etmiş. Kendisine de selamlar olsun buradan. Artık bir satın alım yapsak mı acaba ya? Ne diyorsunuz? Aynen. Diğer yani. Söyledim ya toprağım. FTR aleykümselam. Hoş geldin değerli dostum. Erkan yapalım bence dayı demiş. Bir bonusumuz daha yok mu acaba sıkışan böyle? Yolunu şaşıran bir şey yok mudur sizce?
Yapalım. Çekin bakayım kılıçları. Çekin kılıçları bir göreyim. Abiler, ablalar. Çekin kılıçları. Nuray hanımefendi gelmiş, ona da ben yazayım. Çektik mi kılıçları? Haydi zalimler. Ver moduna gitti o zaman. Ne demiş? Yavaş git paşa, 30K nedir? Hard kovalıyoruz. Yavuz. 30K fazla demiş. Erkan kardeşimiz. Evet öyle oldu ya biraz. O zaman bir tane 25 basalım. Son. Son, dayanamıyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Hastalandım. <laughs> Yine paraya çok buldum, yine yapıştırıyor. <laughs> Aynı kelin merhemi çok bulması gibi bir durum var şu an. Ama gelirse güzel gelecek değerli arkadaşlarım bu arada. Yapma bebeğim. Lan kalp. Ah. Bir çarpan lazım. EGT olacak mı? EGT bu akşam olmayacak Burgaz kardeşim. Bilgin olsun. Çünkü oynadık bugün.